Bildiğiniz gibi Türk tarihinde bir sürü tarih vardır. Gerçekten çok fazla tarihimiz var. Ve tarihlerimizde ise bir sürü padişahımız vardı. Liderler falan da geçtik. Ardından Müslüman falan filan olduk işte. Sonrasında işte dünyada farklı devletler ortaya çıkmaya başladı. Bu devletler Türk devletleriydi. Türk devletleri devletleri birkaç tane düşmanı var. Dünyada sürekli ülkeler çıktı. Milattan önce hiç ülke yoktu. Ardından bir anda ülkeler çıkmaya başladı. Ve ilk çıkan tarihten ilk çıkan Türk devleti Türkiye'de. Ve bugün sizlere en sevdiğim on Türk ta- tarihi, hatta bunda Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan, Türkmenistan, Kırgızistan'ın tarihlerinden bahsedeceğiz. En sevdiğim bugün sizlere on tane Türk tarihini top toplayarak getirdim. Hadi bakalım videoya geç, haydi videoya geçelim. on numara Timur Devleti. Timur Devleti Özbekistan'ın tarihidir. Şuna baksanıza, Özbekistan'ın kaç katı? Bu da Timur İmparatorluğu'nun bayrağı. Görmüş olduğunuz gibi. dokuz. Selçuklu İmparatorluğu. Tam olarak bu büyük Büyük Selçuklu İmparatorluğu. Selçuklu İmparatorluğu Türk tarihidir. Aynı zamanda Makedonya'nın tarihine benzer. sekiz. Gazneliler. Gaznelilerin nüfusu fazla çünkü Hindistan'ın toprağı var. Ve Gazneliler benim favori Türk tarihimde, tarihlerde benim favorilerde sekizinci. yedi. Safaviler. Safavi İmparatorluğu da tam olarak İran'ın içinde olduğu bir şey. Safavi İmparatorluğu da gerçekten güçlü. Safavi de gerçekten hoşuma giden bir ülke. Çünkü Azerbaycan'ın bir tarihi öz kardeşler. Kardeşlerimizin içinde bulunan o Ermenistan ve İran düşmanları yendi. altı. Avrupa Hun Devleti. Avrupa Hun Devleti en en sevdiğim birinci birinciden birinde birini seslenme olaraktır. Yani gerçekten yani bir Hun devleti düşünün ve Hun devleti Avrupa kıtasına sıçramış. Sıçramış. beş. Birinci Dünya Savaşı Osmanlı. Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı yıkılma dönemlerinde aynen bu şekilde gözüküyordu ve benim en sevdiğim beşincilerden biriydi.
dört. Misak-ı Milli. Misak-ı Milli Osmanlı'nın tam olarak son dönemlerinde kurulan ve bayağı bir toprağa sahip olan bir ülkedir. Ve benim en sevdiğim dördüncü Türk tarihi.
Ne yapayım?
üç. Osmanlı İmparatorluğu. Bu Osmanlı İmparatorluğu çok geniş sınırlara sahip. Ve ben üç tane bayrağı bulabildim. Ve şu anda görmüş olduğunuz bayraklar Osmanlı İmparatorluğu'nun benim en çok sevdiğim bayraklardan birileridir. bin iki yüz doksan dokuz yılında da bu devlet Osmanlı, Osmanlı İmparatorluğu Osman Gazi tarafından kurulmuştur. Bu devlet en sonunda Balkanlar, Balkanlar, Afrika, Afrika, Azer, Asya, Asya falan filan derken gerçekten çok büyük bir devletti ve en büyük devletlere karşı düşmandı. iki. Göktürk İmparatorluğu. Göktürk İmparatorluğu Çin'in içinden geçmiş bir devlet. Göktürk İmparatorluğu'nun içinde bazı Türk devletleri vardır. Sayarsa, eğer sayarsak da içinde Azerbaycan, Kırgızistan, Kazakistan falan filan vardır. Biri açıklamadan önce kanalıma like atıp abone olmayı unutan herkesin başına umarım Yavuz Sultan Selim bir gün evine gelir ve onun kafasını keser. üç, iki, bir ve karşınızda Asya Hun Devleti. Benim en sevdiğim birinci, en büyük Türk tarihidir. Bu Hun Devletimizde Çin'in içinden geçmiş bir devlettir. Kurucusu Metehan olan bu devletimiz gerçekten bayağı büyük bir şeye sahiptir. Ve bildiğimiz bizim Avrupa Hun'undan beş kat daha büyüktür. Birkaç kat daha büyüktür. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanalıma like at, like atıp kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bugün sizlere en sevdiğim on tane Türk tarihini saydım. Ve, ve Türk tarihlerinden en sevdiğimin Hun ve Hun ve Osman, Osmanlı İmparatorluğu ve Göktürk olduğunu öğrendiniz. Gerçekten tarihimizde bayağı bir Türk devleti var. Mesela hep Türk devletlerinde ikişer ikişer olur. Mesela bazılarının atıyorum Göktürk'ten iki tane oldu. Göktürk'ten iki tane oldu. Ve Göktürk İmparatorluğu gerçekten bayağı büyüktü ve içine Türk devletlerini barındırıyordu. Hun daha güçlü bana göre. Yani Göktürk'ten bana göre daha güçlü geliyor Hun. Göktürk daha güçlü gibi geliyor bana ama daha çok bana şey güçlü geliyor. Yani hepsinden belki güçlü Osmanlı da gelebilir. Neyse. İzlediğiniz için teşekkürler ve bay bay.